Arkadaşlar yapmanız gereken 3 tane şey var. Bir, Sukula ve Toki'ye atlamayın başta. Biz hariç kimseye ateş etmeyin. Bize ateş edin ve bizi bitirin. Bizi bitiren kim olursa Royal Pass kazanıyor. Eğer ki Mito'yu tavalarsanız da benden Elite Royal Pass. Bu konuyla alakasız cebimden verdiğim şey. Lan! Oğlum girmiş içeri.
Arkada arkada.
Nasıl
Ben de
Benim.
Biz birbirimizi vuruyoruz şu anda. Merdiven
Polat sen niye vurmuyor kimseyi?
Rakiplerle birlikte geziyor.
Kim vuruyor beni?
Polat sen sattın mı? Ne oldu? Düşmandan mı oldun oğlum?
Hayır. Hayır.
Vursana adamı.
Anlamıyorum ki kim bizden.
Rakip.
Tamam şu an ben onlardanım işte.
Lan yanlış Polat.
Oğlum bana niye sıkıyorlar? Oğlum bana niye sıkıyorsun?
Cantu abiydi o. Cantu abi.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Ya abi inanılmaz. Polat.
Geldim.
Polat tebrik ederim. Bizden 4 tane Royal Pass kazandın Pola. Herkesi öldürdünüz. Ben rica ediyorum, ben Pola ile aynı takımda olursam çok sevinirim. Hani
Ha, ben de Pola'nın karşısına verin, bir de Vural'ın karşısına verin. İkisini de vuracağım yani. Abi.
Lan bunlar bizden ya.
Ama Artık ya aga.
Unlost'tan ne istiyorsunuz abi siz?
Oğlum bu kadar bilendiyseniz söyleyin, dövüşelim. Dövüşelim bir yerde yani.
Oha oyunum çöküyor.
Geldi geldi bizim binada, bizim binada.
Baydım onu. Cantu kaldırabilecek misin Tugay'ı?
Geldi oraya.
Canı yok, canı yok, canı yok. Çatı solda çatı.
Abi kaldırmaya oynuyorum.
Stratejik bir hata olmuş olabilir. <laughs> Bir sonraki modumuza artık geçme vakti geldi bence. Ne diyorsunuz?
Olur abi.
Aynen geçelim.
Kendi aramızda bir haritada 4 vs 4 şeklinde güzel bir maç yapacağız. Burada da iki tane takım arkadaş, yani takım lideri belirleyelim. Onlar aldım verdim yapsın. Ne diyorsunuz?
Ego ile Unlost yapsın bence.
Siz yapın siz.
He, olur.
Evet.
Ah, Aldım.
O zaman okey abi. Yani takımım ben olduğum için çok güçlü. O yüzden biraz düşsün. Mithrain'i alayım ben de.
<laughs> Ya oğlum. Sırf seni vurmayayım diye aldın değil mi?
<laughs> Evet.
Tugay çok güzel tava fırlatıyor.
Tamam Tugay'ı alalım.
Ben gerçekten ölmekten korktuğum için burada Çato'ya tabii ki Çato benim yıllardır yanımda. Ona ayıp olmasın. O yüzden Pola'yı tercih ediyorum. Pola'cığım.
Tamam.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ ol.
Kan parası için
tamam, Vural bizden o zaman.
Tamam.
O zaman bizde de tabii ki Çato ben var. Tamamız abi. Biz güzel bir kadro olduk bence.
Ama Çato bir şey değil mi? Bak ben söylemesem seni almayacaktı Çato abi.
Hayır, sona kaldığı için aldım abi. O yüzden değil.
Evet,
yani mecbur. <laughs> O zaman hazırsak büyük vs başlıyor abi.
Kanka Oğlum bizim takım çok güçlü oldu.
let's go.
Karşı takım çok zayıf oldu ya.
Biraz öyle oldu.
Nasıl?
Gözlerde bir sıkıntı olmaya başladı.
<laughs> Tabletten hep yakından bakmaktan o.
5 vs 3 rahat alacağız Can abi, merak etme.
<laughs> Hainsin sen ya. Kanka biz Pochinki'yi alalım. Rakibimiz de müsaade ediyorsa.
Müsaade istedin mi gerçekten sen?
Abi ben kibar bir beyefendi olduğum için. Evet sadece kurumalı değil mi?
Evet sadece kurmalı.
Ha ben henüz sniper görememiş olmam benim terbiyesizliğim galiba değil mi?
Ya
Kanka.
Drop'a da gitmiyoruz o zaman değil mi?
Oğlum Vural sen her şeyi mi kapadın lan? Silah bulabilen oldu mu da?
Mini çıktı da Almadım.
ya.
Kurmalı olduğu için sadece az loot görmüş olacaksın.
Aynen. Ama şey olur çıkar yani herkes alır.
Ego yani ağlama artık yeter be.
Anladım abi tamam okey.
Ya var ya keşke odaları sen kursaydın ya.
<laughs> Ben o topa girer miyim abi?
Sana kurduruyor ki.
<laughs>
Allah aşkına sniper bulan söyleyebilir mi?
Bunu ben söyleyince kızıyorlar abi.
M24 ve kar buldum.
Abi Bir tanesini bana verir misin?
Nasıl yani?
Yalnız bir şey diyebilir miyim? Ben de bulamadım. Niye öyle oldu?
Kanka Pochinki bölgesi mi kapalı acaba ya?
Yemin ediyorum küfür ederim. Bana da çıkmadı henüz kimse de yok.
Kimse de yok mu?
Sadece mini gördüm ya.
<laughs>
Çıkacak abi çıkacak yani mini
Çıkacak abi. İnanın abi inanın. Yeterince inanırsak.
Aa buldum.
Gafes dövüşü.
Buldum.
Abi.
M24 buldum. Vallahi buldum.
Hayırlı olsun.
Şimdi onu dönelim abi. Mezarcı. Bir sen sık bir ben bizim takıma ver ben sıkayım.
Dürbün.
Kardeşim sen burayı 3x yaptın emin misin ya?
Ya yaptım ya kahretsin. Ben vereyim hesabı siz kurun bir dahakine yemin ederim lanet olsun.
Vuralım bulamaması mükemmel bu arada. <laughs> Vural.
Sesimi de çıkartamıyorum ağlayamıyorum da bulamadım diye. Aldı şu an arıyorum.
Abi ne modu bu? Bu define modu arkadaşlar. Yeni bir mod. İlk sniper bulan kazanıyor.
En çok enerji içeceği toplayan kazanır arkadaşlar.
Kurmalı yok ya.
Oh! Oh!
Ah ne oldu?
Mosin buldum.
Nasıl?
Mosin buldum.
Ateş ediyor mu?
Bakayım. Oh! Arka.
Buldun mu?
SKS'ymiş ya.
Yo.
Değişik bir silah gördüm, heyecanlandım lan.
Ay sniper sandım ya.
Ben de bir heyecan yaptım.
Chat bir dakika mute atıyorum. Şimdi bunlar yam yam gibi alırlar tamam mı benden bulutu. O yüzden ses çıkartmayın. Bulamadık. M24'ü bu hala bulamadık. Bir tane silahımız var.
Bir de Rozhok lootlayalım Mito.
Abi bende Mosin var.
Var.
Size silah bakıyorum. Bulursam bir tane de size veririm.
Tabi tabi.
Kanka zaten iki tane yapmanıza gerek yok. İki sniper yapmayın. Birer tane bulun.
Yok kanka iki tane. Burada da iki tane sniper kullanamam. Ben sorgularım o adamın arkadaşlarını.
Şu an toplam 3 tane mi? 2 tane mi sniper var?
Yo.
Bende bir tane Mosin var abi.
Yok abi arıyor mu hala?
Tam bir
Egoist Pati'de M24 artı Mosin
M24 buldum. Gel Pola.
Nasıl?
Şimdi
sen şerefsiz.
Hayır hayır şimdi buldum lan. Şimdi buldum oğlum. Pola gel gel.
Chatte söylediler, ben söyleyince söyledi gördünüz mü?
Ulan tam o ana denk geldi ya. Delay var delay var.
Almam ya almam.
Hayır kanka neydi biliyor musun? Ben söyleyeyim. Pola açıklayabilirim kardeşim.
Yok hiç açıklayamazsın abi, yok sağ ol ya.
Beyler selamun aleyküm.
Biz burada kalalım ya da siz burada kalın.
Ben Vermiyorlar bana.
Tamam siz West'teki eve gidin hadi.
Savaşalım.
Hadi gidin West'teki eve.
Kanka biz Tamam biz gidiyoruz işte sonra
nereden nereye? kanka başladı. Şu an itibariyle başlar. Allah'a emanet olun şu an itibariyle. Şu an itibariyle başlar, Allah'a emanet olun.
Başladık mı?
Başladı.
Mı?
Tamam başladı hadi. Buradan bir savaşırız sonra bir daha savaşırız.
Siz eve mi geçtiniz lan?
Bak bak zilliye bak nereden pikliyor. Ay ne oldu? Kime vurdum ben?
Sen bana vurdun, ben sana vurdum herhalde.
Yo bana değmedi kardeşim.
Yok bana vurdun bana.
Alt katta bir... Ha, okey.
Bu kimdi?
Bana geldi.
Bak biz de alan değiştirebiliriz ha.
Oğlum tabii tabii canım, alanda yer alabilirsiniz.
Bu sırada vuruşuyor muyuz hala?
evet Vuruşuyoruz hala.
Tabii ki.
Lan bir adamlar gitmiş, bin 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 bize gidelim.
Kanka kapayın önlerini.
Geldim.
Sokmayın alana.
Bak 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 nasıl hiç konuşmadan taktik.
Sokmayın alana, sokmayın.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey.
Hadi hadi hadi. Be.
Kardeşim öyle beni vur. Gördüm biri koşuyor. Ay alan ters oldu.
Geçmemiz lazım seyfe.
Pola beraber Pola. Koşuyorlar Pola açıktan.
Gördüm.
Body yedi bir.
Oy, bu nasıl güzel fightlanır lan.
Hadi gidelim. Pola böyle bir şey yapalım mı?
Aradalar aradalar.
Olur olur olur.
Alıyordum onu ya. Yüreği yeten varsa kanala gelsin.
Yer mi bura?
Yüreği yeten varsa kanala gelsin.
O kanala atlayan namussuz kim?
Oo.
Kanalda var Pola yanımızda. Arabayla gidiyor biri.
Gördüm gördüm.
Abi şu kanaldakini vurun ya.
Kanala bakıyorum, kanal boş.
Lol Pola. Kanalda koşan var Pola önünde.
İkisi de nak bunların.
Nice.
Nakladım nakladım.
Birini vurdum.
Hayatta giremeyiz hayatta.
Hadi.
Alana düştü. Türkiye alana düştü.
Böyle çok kolay oldu.
Ne oldu? Ne oldu? Tugay ne oldu?
Vuruyor muyuz? Vuruyor muyuz?
Pola tut tut kaldır kaldır. Pola kaldır bunu kaldır. Pola düştü bu, kaldır bunu.
Tuttum tuttum ben.
Tut bunu sen de bu.
Ben olsam yumruk atardım Vural'a, canım bir. Vural'a canım bir yumruk.
Hayır hayır yumruk hayır.
Değil mi? 3 tane 4 tane body attım, inanılmaz.
Kolay oldu sanki, ne oldu öyle ya? O zaman bu sefer de mezarcıyla Mito alışveriş yapsın abi.
Alıyorum.
Hadi bakalım.
Pola.
Al. Ben Ego'yu alayım o zaman.
Yürü kardeşim.
O zaman Tugay'ı aldım.
Eyvallah.
Unlost.
Vural.
Abi.
Tamam, çatı o da bana kalıyor.
Abi böyle bir şey. Ya Mito.
Ya.
Heh.
Çatıyı şey yap.
Ben istenmeyen tüm işlem söyler misiniz?
Ben karışmam.
Arbelet artı tava olsun abi.
Ha, aynen aynen. İkinci bir şey olabilir.
Tamam, evet. Başlatıyorum.
Tamam. Okey.
Nereye yaslıyorsanız yaslayın. Biz nereye gidelim?
Mito, biz Yasnaya'ya yaslıyoruz. Sen de başka bir yere git kanka.
Tamam. Tamam biz de başka bir yere gideriz.
falan Mito'nun yanına gidelim, tavalayalım tamam mı? Yalvarsın bize, şey yapalım. <laughs> Klip alalım.
Yok kanka hiç bunlara ihtiyacım yok. Benim direkt öldürme ihtiyacım var. CV'de bu lazım.
Kanka direkt kafa atıyorum vallahi.
<laughs> Yapma harbi mi?
Vallahi atıyorum direkt.
Koşuyorlar koşuyorlar. Ez ez Cihan ez ez Cihan ez.
Vur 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 vur.
Cihan ez Cihan.
Arabaya vururlar bak vururlar.
Cihan.
Vurun.
Oğlum bizi vuracaklar Cihan.
Ben vurdum bir tanesini.
Oha ikimiz de yedik.
Cihan çok zor, kaç kaç. Böyle olmaz Cihan. Kanka ben sneak diyorum bu arada.
Ah.
Giden gitmiştir gitti. Aha orada. Oha hepsi bir ağacın arkasında.
Kanka ben... Aa Skull'da adam var. Skull'da adam var.
Dikkat et dikkat et.
Kanka buraya yardım lazım. Ben tenhalandım.
Geliyor geliyor Vural duvar dibi geliyor.
Beyler ben yedim.
Yedi bir tane benden ok.
Beyler. Beyler. Beyler.
Lan!
İmdat.
Çato kaçsana taşın arkasına vuracak.
İkisine bir arkadan vurdum. Oy havada vurdum bir gitti.
Helal helal. Mito'yu tavalamam lazım. Mito'yu tavalamam lazım.
Lan bir daha vurdum. Canları çok az. Koş koş. Tavalarsın her türlü.
Koşuyorum koşuyorum.
Canları çok az.
Kanka koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Lan!
Yedi bir tane daha yedi. Levye falan at ya.
Mito'yu tavalamam lazım.
Helal abi helal haydi. Tugay o Tugay o Tugay.
Öldü bu da.
Aa.
<laughs>
Hani bitir.
Kanka yemin ederim.
Ben bitirmedim kanka.
<laughs> Vural seni. Vural helal.
Oo, sana bu kadar düştün mü?
Arbalet şov.
Yazıklar olsun. Burada binlerce insan gördü ne kadar düştüğünü.
<laughs> Hayır kanka, Vural da bizi bitirdi o
Ben bir şey demiyorum.
Bir şey soracağım.
yüzden. Ben sana orada atmadım kanka. Önündekini attım.
Bak.
Kader olarak sana denk geldi kanka.
Bir şey diyeceğim.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi şey mi yapıyoruz?
Şimdi
Kütüphane yapalım.
Kütüphane.
kütüphane kural.
Kütüphane zevkli olur.
Arkadaşlar Mito'ya bu arada kızmadın değil mi lan dedim. Yok da olur mu öyle dedi. İyi ki vurmuşum bu arada o zaman. Haberiniz olsun. <laughs>
Daha devamı gelmedi o cümlenin.
YouTube'a intro yapacak seni vurduğu yeri neredeyse.
Tabii tabii abi, ben o kanal fragmanı düşünüyorum onu, bakalım.
Vural tavayı yükseltti mi?
<laughs>
Burada yok o, burada yok. İlk defa çok rahat kurdum odayı var ya böyle sifle oh.
Burada da bakalım neyi yanlış ayarladı.
Bu nasıl? Aynen kanka.
Ay, bunda güzel anılarım var. Ego bana meydan okumuştu.
Yani
Sonra...
<laughs> Abi herkes ayağını denk alsın, burası tehlikeli.
ben sana
Er meydanı burası. Bu arada burada mezarcı daha avantajlı. Mobil olduğu için.
Niye ne oldu yine? Ya hadi lan oradan siz de ya siz de.
Kardeşim kaç kişi geliyorsunuz öyle? Polayla ikiniz misiniz siz?
Oo Mito iyisin ha.
Ben bitirmişim
Allah.
Lan diğerini...
oğlum.
Aa, Mito balonunu vurdum.
Aa arkam var lan.
Mito bekle bekle burada kal.
Ay.
Ne eğim ne geç.
Kanka niye ölmedi?
Ana.
Abi karşıda Ego olunca her şey çok basit oluyor ya.
Ya hadi bakayım.
Kanka en azından silah var.
Mito'nun canı çok sıkıldı. O tavaya atmayacaktım arkadaşlar. Bak tehlikeli ha.
Vallahi bittin sen bittin.
Aga be.
Adam iyice...
Uzun oynuyorum şu an.
Adam ulti multi açtı abi. Böyle bir şey yok.
Aga be.
Bak Mito vurdu yine.
Kızdım kızdım.
<laughs>
Oğlum adamlar sol tarafta grup kuruyor ya şu sola dikkat
Aa sıkıştım ben orada ya.
Abi.
edelim.
Devam ki.
Abi ayıp oluyor var ya bak.
Çatı kimi sanıyorum?
Hayır abi ya ne kötü oldu.
Ya kanka ikisi birden bakıyor bana hep ya.
Oo! Biz kaçız ya? Biz önde miyiz?
Hayır biz bayağı
Kanka berabere şu an.
Öyle mi?
eşitiz kanka eşit.
Berabere berabere.
Nasıl ya?
Oha oğlum adam MK'ya geçmiş.
Ben de geçtim, ben de geçtim.
Altımızda.
Oy Vural neredesin?
Oy Mito ne yaptın? Mito'cum özür dilerim kardeşim. Bir derdimiz varsa konuşabiliriz. Mito ultiyi açtı abi dikkat edin.
Ya ben sniper'lara kaldım ya.
Ortada var iki tane.
Vurdum be.
Abi ortada bir ES'ydi.
Abi sniper'dayım ya. Bir şey yapamıyorum şu an.
Tek hayalim en sonunda tavaya kalıp Mito'ya bir tavada burada atmak. Benim mermiler nereye gidiyor ya?
Anca yerdeyken atarsın sen o tavayı.
Evet.
Hop ya da ya.
Oy, ne diyorsun?
Ay Winchester'la ne yapacağım?
Ne o öyle? Efendim?
O ne öyle? O ne öyle Mito?
Winchester var ya elimde.
Bu anı değerlendirmem gerekiyor. Kardeşim buna da 4x'i koyan adam ne düşünmüş acaba ya?
Ay iki tane vurdum. Abi ben Winchester'la nasıl
Mito balon.
Ama oraya da yatmazsın ya.
Seni ilgilendirir mi?
Aga be Allah seni eline sağlık.
Artık Vur bari vur.
Ne yapacağım ya?
Vur hadi vur.
Aa.
Ama ölmüyor.
Vay vay.
Oh be.
Hadi be. Pola, Vural'la Pola'yı boostlamamız lazım.
Oy. Yes bebeğim be.
Hadi be.
Oğlum Winchester bayağı...
Gelme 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 gelme. Beyler pompalıyla kovalıyor. Hadi öl. Lan öl artık Mito be. Oh be.
Açıyor ya bir de.
Kanka bu win çok kanser.
Ama başkası gelmesin ya.
Ha.
Ama 1v1 atıyoruz orada.
Ya sen öl, sen öl.
Yat lan aşağı.
Crossbow, crossbow.
Ha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bu kim sıkıyor lan?
Ya abi.
Öl.
Öl artık lan.
Mito gel lan buraya.
Lanet olsun be.
Gel lan buraya. Ah lan elimden aldık. Aa.
Hadi hadi hadi.
Vural Vural biz de gez. Boostlayalım gel.
Yeme, yeme, yeme.
Ya. Hadi mezarcı.
Elde tek tava kaldı.
Hadi be.
Vur vur. Onda birini öldürmem.
Kanka tava yemeyin. Sakın tava yemeyin.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Tava kovalıyor. Abiler yardım edin.
Şunu.
Abiler ablalar yardım edin.
Şunu.
Allah rızası için yardım edin.
Şunu.
Abi çık, abi çık, çık, çık.
Lan lan be. Abi çok keyifliydi. Harbiden helal olsun.